Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'den yine şahane görüntüler gelmiş oldu. Hande Erçel yine çizim yapıyor, resim çiziyor ve çok eğlenceli, aşk dolu muhteşem görüntülerimiz ekranlara gelmiş oluyor. Sizler için her zamanki gibi olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Daha da muhteşem karelerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden muhteşem görüntülerin gelmesini istiyorsanız ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e özel muhteşem ve yepyeni haberleri anında duymak istiyorsanız bu zaman durmadan kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımı izlemeyi